Selam gençler. Geçen hafta Konya'ya gittim. Videoyu kısacık bölüyorum. Bu arada niye böylesin, mal mısın diyorsunuz. Biliyorum hani videolarında niye böyle durmuyor, mal mısın, eşek misin sen diyorsunuz. Çok doğru konuşuyorsunuz ama şöyle bir şey var. Siz yayın hayvan gibi bana diyorsunuz ki maskede. Yani bunun ne? Neyse dediğim gibi yüz abone olduk. Onun hakkında bir tane de çekiliş yaptık bu arada. Yayında gittik, turnuva oynadık. Turnuvada da Mert arkadaşımız kazandı. Ona da hesabı verdik. O büyük ihtimal şeyini falan atarım buraya, bilmiyorum. Onu diyecektim. Bir de daha büyük çekilişler olacak. Bir de artı böyle turnuvalara katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelip abone olursanız bir türlü ben sizi turnuvalara sokacağım dediğim gibi. Onun dışında bir şey yok ya. Ben boşluğumu yaptım. Videoyu Konya gidiyor. Giderken böyle şeyleri, televizyonları karşılaştım. Sandım hani o alttaki yeşil barı sanki hani şey gibi böyle hani bir yerden bir yere durak bitecek gibi sandım. <laughs> Aslında o reklamın ay, kanal var ama kanal öyle farklı bir kanal ki hani anlaşılmıyor, o bitecek sandım, halbuki o kanalın reklamının bitmesiymiş. Gelirken bir göl gördüm, hani gerçekten bir sanat eseri. Akşam olduğunda Konya'ya varmıştık ama akşam yani. Ben de bakıyorum şey falan gelecek mi diye. En sonunda Konya'ya verdik. Yatıp kalktıktan sonra artık hani köyde bir gün başlıyor.
Başka en aşağıda kova yok. Yok. Yerde de yok.
Tedavi ederiz. Yok, yok, yok. Bana bak, beni dinle. Güzel kız. Hiçbir aşkta yoktur bu şiddet, bu celal, bu hız. Şahit olacak aşkımıza bu dünya, bu yıldız. Vazgeçeceğimi sandıysanız.
Yerini aldı, zıplamaya hazır. Kalbi küt küt, birbirinin sinirleri çelik gibi. Herkes böyle oturur. Birbirinin katılmayacağı savaş yok. O suçluları yakalar. Ele
Resimler var.
Evet.
Burada birkaç tuval var. Modern tuvaller.
Buna ne diyorsun?
Onu mu sordun? Bilmiyorum. Sen söyle.
Tanrı bilir.
Hiç bilmiyorum kimin olduğunu, nereden geldiğini, ne olduğunu bilmiyorum. Çok boya gitmiş.
Evet, kaldırınca hissediliyor.
Kaldırınca hissediliyor.
Ne istiyorsun bunu?
Ne istiyorum?
Hayır.
Yüzlük olur mu? Oo.
Biliyorum, zor değil mi?
Hava biraz bozuk.
Clive'ın evinde çok miktarda tablo var, her türden.
<laughs>
İçlerinde bir tane yağlı boya tablo var. Spatula ile yapılmış, fırça değil. Rüzgarda sallanan iki büyük ağaç ve bir tarla manzarası. Van Gogh
Shadow Fight'teki kasabın baltalarını buldum ve ne yapacağım biliyorsunuz. Artık video yavaştan bitiyor. Size çok güzel bir köy manzarasıyla ve çok güzel bir şarkıyla bırakıp gidiyorum. Bye bye.